Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ee, kaç gündür burada çalışıyoruz. Yine diğer videolarda bildiğiniz üzere. O yüzden pek paylaşımda bulunamadım. Video atamadım. Bugün vlog tarzında çekeceğim size. Hayvanlarımızla işte çalışırken. Bugün böyle bir video planladım. Şimdi hayvanlarımızı yedirdim. Ee, ev döküntüleri vardı. İşte marul, kabak türü şeyler. Mandalina kabuğu. Onları verdim hayvanlara. Birazdan otlamaya çıkacaklar.
Ahmet Osman abi geliyor herhalde ya.
He, tamam. Ee, bu hurdaları da almak için burada Osman abimiz var. Onu çağırmıştık. Bakalım ne diyecek hurdalar için. Şimdi geliyormuş. Bu arada ahırımızın yeni üyesi. Şöyle üşümesin diye. Zeynep'in buzacığı. Bunun için ayrı bir video gelecek size. Bakalım Osman abimiz geliyor. Ne diyecek Osman abi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Osman abi, hoş geldin.
Aleykümselam Osman abi.
Hayırlı işler.
Sağ ol Osman abi.
Sağ ol.
Lan ne haber sert erkek? Beni mi serttin?
İyi. Seni çekiyorum Osman abi.
Video yapaydı ha, YouTuber ya.
Ee, yıkıldık he.
<laughs> Ne var ne yok Osman abi?
İyi, sizde ne var ne yok? Hayırlı işler uşaklar.
İyi abi. Sağ ol abi.
Sağ ol.
Ne diyorsunuz? Ne yaparsınız?
Osman abi burayı toparlamaya çalışıyoruz ya abi.
İyi baba.
İçerisine tuğlasını yok.
Hurdaları buraya e, istifliyoruz.
Burada olmaz. Bunların hiçbiri burada. O zaman da ben Sami abiye dedim.
Ya.
Dedim abi.
Kereste şimdi pişirecek, pişirecek bunu ya.
Abi keresi de değil.
Abi böyle yapacak da.
Kardeş de insanlar diyor işte oğlum kardeş dünyanın en değerli şeyidir. Ama birbirini elinden tutarsan, birbirinize yardımcı olursanız her zaman kalkınırsınız.
Evet.
Her zaman. Ama sen o yana, Ahmet bu yana, Mehmet bu yana çektim yapınız, dağılı gidersiniz abi.
Evet, evet. Birlikten güçlü var Osman abi.
Hiçbir şey olmaz da.
Birlikten güçlü var ya.
Horoz.
Evet Osman abi. Öğütlerini kaydediyorum ki unutmayayım.
Öğütlerimi benim kay...
<laughs> Osman abi var ya gerçekten dinlenecek adam yani.
Yahu. Şimdi
Osman abi edebiyatçıdır ya.
akıllı,
Edebiyat ne? Edebiyatın yanından geçemez.
akıllı insanlar mantıklı düşünür. Oğlum, aklın yolu bir zaten. Horoz bakın da bir, burayı bir an önce yapmaya bakın.
İnşallah Osman abi ya.
İnşallah, inşallah Osman abi. Vereceğiz, ağırlık vereceğiz böyle Osman abi ya.
Bir an önce.
Ne yapalım?
Evet arkadaşlar, hurda işini hallettik Osman abimizden. iki liraya bağladık bu işi.
Kuyruğu titrettik.
Osman abim kırmadı bizi. O bin sekiz yüz dedi, biz iki bin dedik. Tamam olsun dedi Osman abi. Osman abimin hurdaları burada.
He. Yok.
Evet, altı arabalık harcımız. Bizi saat bire kadar atar bu harç. Şimdi onu yoğuracağız arkadaşlar. Buradayı da hallettik. Burada işini.
Böyle. Next. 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 Ne? E, abi burnundan mı kokalıysan? Hı? Ha, bunu ben büyüyor sandıydım ha.
<laughs> O büyüyor zaten.
Ha büyüyor mu?
Hı hı.
Yese mi diyorsun? Ha bu daha ufak görünüyor.
O, o Linda.
Ama sanki yavru görünüyor.
Tam açsana abi.
Ya. Linda.
Pazartesi günü, yani cumartesi pazar şurayı sökeriz.
Orayı tut. Orayı tut.
Hurdacıya, Osman abimize veririz. Kereste gelecek. Ahşaptan yapacağız çatıyı. Şimdi inekleri çözeceğiz. Şöyle şöyle. Bunlar da otlamaya gidecekler şimdi. Normalde eskiden bunlar çocuk duruyordu arkadaşlar ahırın içinde.
Hadi suyu kapat ondan sonra.
Hadi.
Gel. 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 Gel.
Mamamız da bitmek üzere arkadaşlar. Şimdi köpeklerimizi yedireceğiz. Yemek istiyorlar. Gelin hadi. Hadi yerinize. Hadi. Bekleyin.
Hadi Linda. Hadi bak. Evet, yemeklerini yesinler. Kapatalım artık onları. Otlamaya gidin. Hadi. Hadi.
Ya yaşa.
Hadi. Evet, sıvı harcımız hazır. Şimdi sıvaya başlıyoruz. Ben şuradan öteye devam edeceğim. Abim de arka tarafı anılarını atacak.
Abi biraz hızlı dökülmesin.
Evet arkadaşlar. Sıvaya sıvaya geliyorum bu tarafa doğru. Şurada bir yerim kaldı. Bir de şurası kaldı. Ben bu tarafı sıvatıyorum. Abim buranın arka tarafını sıvatıyor. Biraz halsizim. Haliyle yorgunluk var. Ama çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi göstereyim size sıvanmış yeri. Evet, bu taraf arkadaşlar bitmek üzere. Söylemiş olduğum gibi. Şurası kaldı. Bakalım abim ne yapmış. Harcımız da bitmek üzere. Evet, bu tarafında anolara atıldı. Pazartesi günü bu hurdalar gidecek. Hafta sonu galiba burayı sökeceğiz, kaldıracağız. Bunlar da hurdaya gidecek. Çatı malzemesi gelecek artık. İşte kirişler falan dökülecek. Var yani bayağı bir işimiz daha var.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Saat bir oldu. Haliyle acıktık. Şimdi abim gidiyor. Birazdan ben gideceğim teleferikle. Şöyle arkadan da göstereyim size yapmış olduğumuz işi. Şuradan başladık tekrardan. Öteye doğru devam ediyoruz. Şimdi ben çıkıyorum yukarı. Yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Sonra yeniden devam edeceğiz işimize. Şöyle havadan da çekim yap. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bugünkü işimizi bitirdik. Şimdi eve gideceğiz. Burcu ile birlikte yemek yapacağız. Belki o e, yemek videosunu da çekerim. Tam belli değil ama bakalım evin durumuna göre. Bugünkü yapmış olduğumuz işi tekrardan göstereyim. Çünkü gidiyoruz. Son ne halde en son. Evet, burayı sona kadar tamamladım arkadaşlar. <clears throat> Hayvanlarımız da geldi bu arada. Evet, arka tarafın durumu da şöyle.
Burada çok fazla bir şey yapamadık. Ama cumartesi pazar e, burayı bitirmeyi düşünüyoruz. Öyle planladık. Yarın çalışamayacağız burada. Başka yerde çalışacağız. Evet, takımlarımızı da şöyle yıkadık. Temizledik. Bir de şuradan çekelim. Evet, duvarımız geri geliyor arkadaşlar. Yıkılan duvarımız geri geldi. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Varsa bana sorularınız ya da video içeriği hakkında fikirleriniz Instagram adresimden bana ulaşıp yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.